Size bu videomda 1. Muradın eşi Yıldırım Beyazıt'ın annesi Gülçiçek Hatun'un hayatını anlatacağım. Gülçiçek Hatun, 1. Murat'ın eşi Yıldırım Beyazıt'ın annesidir. Aslen Rum olan Gülçiçek Hatun'un türbesi Bursa'da bulunmaktadır. Gülçiçek Hatun'un gerçek ismi Marya'dır. Bir rivayete göre Bulgar kralı Ivan Aleksandr'ın kızı Prenses Marya'dır. Bursa Altıparmak semtinde Çarıklı Değirmen Sokağı'nda bulunan türbe Sultan 1. Murat'ın Hüdavendigar'ın eşi Yıldırım Beyazıt'ın annesi Gülçiçek Hatun'a aittir. Padişah anaları arasında kendi adına türbesi olan ilk kadındır. Oğlu padişah olmadan önce vefat etmiştir. Türbesi Bursa Yahşibey Mahallesi'nde kendi yaptırdığı camidedir. Gülçiçek Hatun Türbesi. Mermer söveli bir revaktan içerisine getirilen türbe 6x6 mm ölçüsünde kare planındadır. Üzerine oldukça yüksek sekizgen kasnaklı bir kubbe örtülmektedir. Duvarları 3 sıra tuğla bir sıra öteki taş dizisi ile örülmüştür. Türbenin her cephesinde ikişer tane olmak üzere toplam 8 penceresi bulunmaktadır. Pencere aralarında tuğladan kurs motifleri yerleştirilmiştir. Gülçiçek Hatun'un santukasından başka türbede kime ait olduğu bilinmeyen 3 santuka daha bulunmaktadır. Türbe en son 1958 yılında onarılmıştır. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamını takip etmek için abone olmayı unutmayın.